Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü işaret. Tahribatçı ehl-i bid'a iki kısımdır. Bir kısmı güya din hesabına, İslamiyete sadakat namına, güya dini milliyetle takviye etmek için zaafa düşmüş din şecere-i nuraniyesini milliyet toprağında dikmek, kuvvetleştirmek istiyoruz diye dine taraftar vaziyeti gösteriyorlar. İkinci kısım millet namına, milliyet hesabına, unsuriyete kuvvet vermek fikrine binaen milleti İslamiyetle aşılamak istiyoruz diye bid'aları icat ediyorlar. Birinci kısma deriz ki, ey sadık ahmak ıtlakına masadak biçare ulema üssü veya meczup, akılsız, cahil sofiler! Hakikatı kainat içinde kökü yerleşmiş ve hakayık-ı kainata kökler salmış olan şecere-i Tuba-i İslamiyet, mevhum, muvakkat, cüz'i, hususi, menfi, belki esassız, garaskar, zulümkar, zulmani unsuriyet toprağına dikilmez. Onu oraya dikmeye çalışmak, ahmakane ve tahripkârane, bid'akârane bir teşebbüstür. İkinci kısım milliyetçilere deriz ki, ey sarhoş hamiyet furuşlar! Bir asır evvel milliyet asrı olabilirdi. Şu asır unsuriyet asrı değil. Bolşevizm, sosyalizm meseleleri istila ediyor. Unsuriyet fikrini kırıyor, unsuriyet asrı geçiyor. Ebedi ve daimi olan İslamiyet milliyeti muvakkat, dağdağlı unsuriyetle bağlanmaz ve aşılanmaz. Ve aşılamak olsa da İslam milletini ifsad ettiği gibi unsuriyet milliyetini dahi ıslah edemez, ibka edemez. Evet, muvakkat aşılamakta bir zevk ve bir muvakkat kuvvet görünüyor. Fakat pek muvakkat ve akıbeti hatarlıdır. Hem Türk unsurunda ebedi kabili iltiyam olmamak suretinde bir inşikak çıkacak. O vakit milletin kuvveti bir şık bir şıkkın kuvvetini kırdığı için hiçe inecek. İki dağ birbirine karşı bir mizanın iki gözünde bulunsa, bir batman kuvvet o iki kuvvet ile oynayabilir, yukarı kaldırır, aşağı indirir.